Belki bir anda kaderin değişir, gözlerinde boran çıkar, fırtına kopar, şimşekler çakar. Soru sormadan, güneş doğmadan gel kollarıma. Soru sormadan, güneş doğmadan gel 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 kollarıma. Şunu bil ki kaderin yazılmıştır boynuma. Bu eda fazla naz, aşık usandırır. Soru sormadan, güneş doğmadan gel gel kollarıma. Soru sormadan, güneş doğmadan gel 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 kollarıma. Göz açıp kapadık, bak geçti hayat. Üzülmek neye yaradı? Ömür kısa, hayat kısa. Soru sormadan, güneş doğmadan gel kollarıma. Soru sormadan, güneş doğmadan gel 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 kollarıma. Ayrı ayrı durgun sularda gemilerimiz yine battı. Sakin geçen havada karayel esti. Soru sormadan, güneş doğmadan gel kollarıma. Soru sormadan, güneş doğmadan gel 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 kollarıma. Dostlar toplanmış çilingir sofrasında, körfezin ılık rüzgarıyla söylenir bizim türkümüz. Sen benimsin bahar gözlüm, sen benimsin bahar gözlüm, yarınlarda ikimizin yürüyoruz. Sen benimsin bahar gözlüm, yarınlarda ikimizin yürüyoruz. Turnalar Sevdiğim ol. Sen benimsin şiir gözlüm, yarınlarda ikimizin yürüyoruz. Soru sormadan, güneş doğmadan gel artık kollarıma. Soru sormadan, güneş doğmadan gel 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 kollarıma.